Mila, babacım, babacım sen nereye geldin? Ne yapıyorsun Mila sen? Uy, yüzüyor musun? Dur, ne yapıyorsun? <laughs> Aşağı batacaksın Mila. Çok tehlikeli. Ağzını kapatıyorsun kızım yüzerken. Bak Mila, burada senin arkadaşın mı var? Derin. Derin sen ne yapıyorsun? Yüzüyor musun? Aa, siz tatile mi geldiniz? Aferin size. Şimdi biz yarışalım mı havuzun içinde? Yarışalım mı? Ne? Ama yarışalım. Nerede yarışalım? Tamam hadi siz yüzün şimdi Derin'le beraber. Derin'le beraber yüzün. Aa Mila boğuluyor musun yoksa? Boğuluyor musun? Ama sen çok güzel yüzüyorsun Mila ya. Evet sen çok güzel yüzüyorsun. Gel. Beni takip et. Derin. Evet şimdi beni yakalayana çikolata vereceğim. Beni yakalayana çikolata vereceğim Derin. Beni yakalayana çikolata vereceğim. Tamam mı? Sen balık gibi mi yüzüyorsun Derin? Balık gibi yüzüyor musun sen? Mila nerede bakalım? Mila bak, suyun içinde balık var, gördün mü? Suyun içinde balık var, gördün mü? Sen böyle balık gibi mi yüzüyorsun Mila? Bakıyor musun suyun içine? Ah, var mı su? Suyun içinde balık var mı? Suyun içinde balık var mı? Suyun içinde balık var mı? Derin ne yapıyorsun? Mila'yı ıslattın sen ya. Ne yapıyorsun? Mila bak. Mila şimdi oraya çıkıp atlayacak. 1 2 3 yapıp atlayacak bak. Derin. Mila nasıl atlıyor bak şimdi gel. Derin gel benimle. Gel benimle. Mila hadi bir atla da göreyim. Mila bir atla göreyim hadi. Atla bir göreyim. Çık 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 çık. Tamam. Şimdi 1. Giy, hayır onu giyeceksin, onu giyeceksin. Simitsiz atlanmaz. 1. 1, 2, 3. Atla Mila şimdi suyun içine. Çabuk Mila atla. Atla yarışalım hemen çabuk. Çabuk çabuk çabuk. 1, 2. Öyle yapma düşersin Mila, <laughs> düştün Mila. Kalk. O emzik kimin ya? O emzik kimin? O Derin'in emziği mi? Hadi atlıyoruz. 1, 2, 3. Atla Mila. Aferin size. <laughs> Mila ne oldu? <laughs> Ne oldu? Atladın mı sen? Su mu yuttun? Su mu yuttun sen Mila? Bir daha atlar mıyız böyle? Bir daha mı at? Çabuk. Gelin benim yanıma. Benim yanıma gelin. Yüzün bakalım. Yüzün yüzün yüzün. Derin suyun içinde balığı gördün mü? Bak burada balık var bak. Bak böyle balık gidiyor burada bak. Gördünüz mü balıkları? Balıklar tutup yiyelim mi?
Ayağımı sürüyor.
Ayağını mı ısıracak balık? Hii, Derin sen ayağını ısırdın balık. Bakar mısın Mila, suyun içinde köpek balığı var.
Ayağım.
Burada var evet.
Kimi kandırdım ben? Ben seni kandırmıyorum bir kere. Baksana köpek balığına Derin. Aa, gördün mü, duydun mu sesi? Ne? Nerede gördün? Bakalım. Hii, Mila köpek balığına bakar mısın, köpek balığına? Bak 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 bak, kocaman geliyor bak burada. Onu tutalım mı? Onu tutalım mı Mila?
Burada da var.
Nerede var? Bakayım suyun içinde. Nerede var? Derin, sen balık tutmayı biliyor musun? Sen... Evet bak şimdi buradan kocaman bir tane köpek balığı geliyor bak. Bak köpek balığına bak, köpek balığına bak. Gördün mü köpek balığını? Gördün mü balık nasıl gidiyor? Bak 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 bak. Bak bak köpek balığına bak nasıl gidiyor. Bak gördün mü? Hemen kaçalım mı buradan? Buradan kaçalım mı? Çabuk köpek balığı bizi yemeden kaçalım hemen çabuk. Gelin benimle, gelin gelin gelin, bu tarafa kaçalım çabuk. Çabuk. Ne, altından mı? Bir daha mı geliyor? Bakalım. Bakalım suyun altına bir daha mı geliyor? Bir daha mı geliyor? Bakalım. Bak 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 buradan geçiyor şimdi bak. Mila bak Mila. Bak şimdi buradan köpek balığı geçiyor. Bak bak bak. Derin bak bak. Yere bak, suyun altına bak Derin. Suyun altına bak. Aa. Aa geldi geldi. Geldi bak. Mila bak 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 Mila Mila. Balık. Köpek balığı gidiyor. Köpek balığı gidiyor. Çabuk. Ben bu köpek balığını ayağını tutayım mı? Kaçtı köpek balığı. Köpek balığı kaçtı, gördün mü? Bak orada da iki tane Yunus balığı var. Gel gelin gelin, iki tane Yunus balığı var. Gel. Gel gel. Aa balina, balina gördüm bir tane. Bir tane balina var Mila burada, bak bak bak. Bak balinaya bak Mila, kaçalım. Derin gördün mü balinayı? Mila balinayı gördün mü? Mila gördün mü balinayı?
Köpek balık yok. Köpek balığı nerede?
Köpek balığı orada. Altında mı?
Bak suyun içine bak.
Suyun içinde mi? Ben onu tuttum attım dışarı, biliyor musun?
Altında.
Aa, hala altında mı? Şimdi senin böyle gelip böyle böyle ayağını yerse görürsün böyle. Böyle ayağını yerse görürsün. Ya. Aa bak yüzüyor. Evet yüzüyorlar, gördün mü? Köpek balığı orada dinleniyor, gel. Onun yanına gidelim mi? Mila bak köpek balığı dinleniyor orada bak. Gördün mü? Köpek balığı orada dinleniyor, gördün mü? Evet Derin. Köpek balığı nerede kızım? Hii, Mila'nın ayağını ısırmış köpek balığı. Mila'nın ayağını ısırmış. Efendim. Kaç çabuk, kaç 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 geliyor, kaç. Kaç, bir tane balık geliyor, kaç kaç balık gidiyor bak. Çabuk gel yanıma gel, yüz çabuk, yüz yüz yüz. Ayaklarını çırp Mila'cığım, ayaklarını çırp.
Ay geldi burada.
Geldi mi? Nerede balık? Küçük balık mı?
Burada. Ay.
Çabuk Mila'yla böyle el ele tutuşun bakalım. Ele kaçıyor bak bak, Derin nasıl kaçıyor Mila. Derin kaçıyor, görüyor musun?
Köpek balığı orada mı? Orada mı köpek balığı? Orada mı köpek balığı? Nerede? Altına. Ama havuzda da köpek balığı olmaz ki.
Bak.
Balıklar nerede olur biliyor musunuz? Denizde olur balık.
Bak balık orada.
Ben size şaka yaptım ama. Ben size şaka yaptım. Balık, havuzda balık olmaz ki.
Bak abi.
Değil mi Milacığım? Havuzda balık olur mu? Denizde olur değil mi balık? Sen denize de girecek misin birazdan?
Yiyeceğim.
Aferin. O zaman orada gerçek balıkları yakalayıp yiyelim, tamam mı? Tamam mı Derin?
Onu ondan alacağım.
Ne alayım? Aa, yatak mı var orada? Tamam, biz şimdi o yatağı alalım. Sonra üstüne binelim. Denize gidelim, olur mu?
Olmaz.
Niye olmaz?
Oraya gidelim.
Orada ne yapacağız ama?
Evet.
Olmaz böyle.
Oraya gidelim.
Mila, balinanın üstüne binip gezelim mi? Köpek balığına mı binelim, balinaya mı binelim?
Köpek.
Köpek balığı bizi yer ama.
Derinde
Derinin de yer, beni de yer. İkiniz de yer.
ne de ya?
Seni de yer.
Köpek balığı olsam onu yakalayacak.
Sen köpek balığı nasıl yakalayacaksın ya? Yakalayamazsın ki. Mila, bir suyun altına bak bakalım, balık var mı gerçekten?
Balık altında bak, balık altında.
Altında mı balık?
Benim balık da altında.
Senin balık da mı altında? Tamam, biz onlara şimdi yem verelim, olur mu?
Yer nerede?
Yem verelim balıklara. Büyüsünler, tamam mı?
Ama onları dışarıda.
Tamam. Birazdan denizde yem verelim, tamam mı onlara? Ekmek verelim mi balıklara?
Verelim.
Tamam. Aferin size. O zaman Derin. Tamam Derin. Şimdi o zaman bay bay yapalım. Görüşürüz Derin. Bay bay yap bana. Görüşürüz. Milacığım sen de bay bay yap. Görüşürüz de. Balıklara yem verelim, tamam mı? Hoşça kalın. Bay bay.